Evet, şu anda taşkının yaşandığı kavşaktayız. Trafik durumunu görüyorsunuz. Şöyle etraftan bakayım. Karşı taraftan Cavsak Deresi'nin taşması neticesinde su bu yoldan gelerek tamamen burayı, burada gördüğünüz gibi bunun üzerinden aşarak bu ileride gördüğünüz battı çıktının suyla dolmasına yol açıyor. Evet, taşkının izleri hala net bir şekilde gözüküyor. Depremde civardaki binaların da orta hasarlı olduğu yıkılacağı söyleniyor. Ancak şu anda ayaktaymış gibi gözüküyor.
Abide battı. Ha, adamı tutmuşlar.
Evet. Cavsak Deresi, Şanlıurfa, taşkının yaşandığı kavşak ve civarı. Burada yıkılan binayı görüyorsunuz. Evet, şöyle hareket halinde göstereyim. Hareket halinde göstereyim. Bakın buradan gelen akın olduğu gibi battı çıktıya yan savak gibi çalışarak dökülüyor. Dolayısıyla bu dere yatağı, Cavsak Deresi önüne yerleştirilmiş bir battı çıktı yapısı. Herhangi bir şekilde drenaj kapasitesi yeterli olmadığı için burada battı çıktı kısa sürede dolarak battı çıkamaz oldu ve pek çok kaybın yaşanmasına sebep oldu. Evet, AbideKavşağı öncesi basınçlı sisteme dönüştürülen kanal tekrar üzeri kırılarak açılmış durumda. Şu anda taşkının yaşandığı köprülü kavşağın menba tarafındayım. Şöyle doğrultumu değiştireyim. Kavşağı göstereceğim birazdan. Olduğum yerde dönüyorum. İşte kavşak burası.
Maalesef.
Kavşak burası. Bu sistem basınçlı hale geldiği için Gerekli debiyi
Ben artık sis olarak
Bu zihniyet Türkiye'de ölmez.
geçiremediğinden taşmış vaziyette. Etraftaki yağış sularının da yol üzerinden dolduğunu görmekteyiz.
Halen daha davulla zurnayla biz boş uğraşıyoruz. Halen
Onunla ilgili görüntüyü zaten YouTube kanalımda paylaşmıştım daha önce. Ve evet, devamında işte ileride Büyükşehir Belediyesi'ne ve devamına kadar aynı sistemin basınçlı olarak derenin, Cavsak Deresi'nin bu şekilde kapalı sisteme dönüştürdüğünü, yani üzerini kapatarak yola dönüştürdüğünü ve imara açıldığını görmekteyiz.
değil.
Evet, Cavsak Deresi'nden gelen Cavsak Deresi'nin kapalı menfez haline getirilmiş hali. Kesit yetmediği için tekrar şu anda kırılarak açık kanala dönüştürülmeye çalışılmış. Devam edeyim şöyle. Etraftaki durumu gördüğümüzde yine görüyorsunuz, bakın. Karşıda bir cami inşaatı. Hemen kocaman yazıyla Büyükşehir Belediyesi. Dere sanki bu kanalın içerisinden akmaya mecburmuş gibi bilimi, teknolojiyi, her şeyi bir kenara bırakıp kendi kendimize güya dereyi ıslah ettik demişiz. Bu derelerin ıslahı sevdasından yerleşim bölgelerinde vazgeçip bilimin, tekniğin ve şehirciliğin kurallarını uygulamamız gerekiyor. Evet, bir daha göstereyim durumu. Sonuç bu.
Akarsu üzerleri kapatılmaz diye.
Evet, evet.
Ama önemli değil ki.
Evet, ortada ne mühendislik var ne teknik var. Görüyorsunuz, önce dereyi bir kapalı şeye alıyoruz. Üzerine yolları yapıp kavşakları yapıyoruz. Daha sonra akım geçmediği için basınçlı hale dönüşüyor. Basınçlı hale dönüştüğü için de tekrar kırıp açık kanala dönüştürüyoruz. Şu anda yapılan işlem bu. Az önceki kavşak ve oteli karşıda görüyorsunuz. Kavşak otelin diğer yüzünde. Bu da Cavsak Deresi'nin kapalı menfez haline dönüştürülmüş hali. Devlet Su İşleri tarafından şu anda kırılarak eski haline getirilmiş. Yani imarda başka, devlet su işleri projelerinde sistem başka. Dolayısıyla kırılarak açık kanala dönüştürülmüş. Peki açık kanala dönüşünce ne olacak? Yine yetmediğinde buradaki kesitler, etraftaki binalar su altında kalmaya devam edecek.